Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in dizi çekimlerindeki kamera arkası görüntülerini takdim ediyoruz. İşte sevilen oyuncularımız bir yemek masasında gün batımına doğru sohbet ediyorlar. Tabii ki nasıl bir bölümlerin bizi beklediği muamma içerisinde şimdilik hiç kimse hiçbir şeyi bilmiyor. Fakat önümüzdeki günlerde tüm detaylardan anında sizleri haberdar edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.